Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Yine kısa bir video olacak. Neden? Çünkü izlemiyorsunuz.
Hareketlere bak.
<laughs> İzlemiyorsunuz çünkü. <laughs> Ne yapacağız? Kutu açılışı yapacağız. Ne açacağız? Referans stüdyo kulaklık. Audio Technica'nın A T M elli X mikrofonunun kutu açılışını yapacağız. Dün geldi mikro şey mikrofon ne ya?
Kulaklık.
Kulaklık. Kulaklık dün geldi. Ee, Taylan'a dedim ki aç bir dene. Açmamış. Dedi ki ayıp olur. <laughs> Dedi ki kutu açılışı öyle olmaz. Böyle olur dedi. O yüzden açmamış kutuyu. Şimdi biz açacağız.
Sponsored by <laughs> Spider-Man.
Arkadaşlar bu bizim ee, şey kutu açıcımız. <laughs> Bununla açıyoruz. <laughs>
Abi yani süper kahraman gözetiminde açmak lazım.
Evet. Gözetim, gözetmen. Bununla birlikte açacağız şeyleri, kutularımızı.
Know-how.
Hepsini bu arkadaşımızla birlikte açacağız. Onu o yüzden en yakın yere şuraya koyuyorum. Bize eşlik edecek videolarımızda. Evet, kutu böyle geliyor. Üstünde normalde kargo poşeti var bunun. Kargo poşetini çıkarırsanız bize böyle geldi. Her şeyle. Şöyle bir zarf gelmiş. Bu zarfta e, specification'lar var. Burada mikrofon type'ı, polar paterni, frekans aralığı, sensitivity vesaire yazıyor. Şöyle göstereyim. Benim hoşuma gitti böyle bir şeyle gelmesi. Şöyle bir şey. Yazıyor hepsi. Arkasında da kargo şeyi var. Bilgileri vesaire bir şeyler var. Onu at, onu attık buraya.
Bunu çok çekmeyelim.
Ha. İçinde faturası geliyor. Zarfın içinde ayrıyetten. Bu arada biz bunu nereden aldık onu da söyleyeyim hemen. Ee, faturada Start Elektronik San Ticaret yazıyor ama sanki farklı bir ismi vardı. Hepsi buradan aldık biz bunu. Ee, bakıyorum şu an. Evet, Start Elektronik San Ticaret. Hepsi buradan aldık. Bence makul ya. Daha da ne bekliyorsak. Ne bekliyoruz başka? Neyle gönderecekler? Böyle işte pıtırcıklı şey. Bunu da sonra sıkarsınız. Stres alır.
Çok
Kutuyu açacağız.
Kılıç getirseydin. <laughs>
<laughs> Kılıç getirseydin değil mi? Şimdi şöyle şuradan bir ponçik attık. Anam. Oha, bantlamışlar bir de. Bantlamışlar mı? Kulaklığı kesmeyelim açarken.
Ha, maymun zeka testine hoş geldin. <laughs>
Bak doğru açıyorum değil mi? <laughs>
Bant ve eklem yerlerinde. Bant ve eklem yerleri.
Kanka bant. Ha, şurada bant varmış. <laughs> Böyle daha kolay açılıyor tabii arkadaşlar. Bant yerini açarsanız. Biz şey gibi, ilk insan gibi girdik bıçakla. <laughs> Ava girer gibi. <laughs> Evet, bu pıtırcığın altında kurşun işlemez fikirler var. <laughs> Gene naylon poşeti var. Sonra bu naylon poşetini açıyoruz ve şöyle kutusu.
Bir yakın çekim alayım. Hop. Kıyak hali.
Bakıyorum üstüne Start Elektronik. Evet, doğru. Star Elektronik'miş. Standart bir karton kutu, kalın. Bence gayet koruyucu. Şunu açmaya gerek yok. Bunu <laughs> nereden açıyoruz? Evet, şurada, nereden? Nasıl açılıyor lan bu? <laughs> Yani.
Bence o nasıl bir şey biliyor musun?
Heh, burada buldum. Kuyruğunu buldum. Kuyruğu burada. Buradan böyle şunu fıttırıp yapıyoruz. Sonra şunu şu neyi? Bunu böyle çekince bunun böyle gelmesi gerek. Ha, sert. Kutu sert arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan şu şekil açtık. Evet. Burada hemen
Paket içeriğimizi görelim.
şöyle bir looking cable diye bir information paper <laughs> bilgi kağıdı var. Burada Japonik, Jupunik, Çince yazılı bir gene ne var?
Nasıl olsa okumuyoruz onları.
Instruction var. Bunları zaten hiçbir Türk okumaz. Burada yıkama <laughs> koşulları değil tabii.
Yıkamak.
<laughs>
<laughs>
Ne bu harbiden? Çöpe atmayın diyor hepsinde. Bilmiyorum. Geçtik bunu. Evet. Şimdi şöyle size doğru. Şöyle bir parçası var. Bu parçayı da aldık, kenara attık. Kulaklık içinde bu şekilde. Altında bir haznesi var. Tam kulaklığa gelecek şekilde. Şöyle kulaklığı çıkardım.
Şu Audio Technica her zaman karizmatik gelmiyor mu size?
Abi bana bana da çok karizma.
Audio Technica değil mi?
Aynen şey ismi falan da güzel. Şu bıçağı, <laughs> bıçağın üstüne koyduk. Sen benim namusumsun.
Deri meri çok sağlam duruyor. Şey.
Evet. Şimdi bu kutunun altında kurşun işlemez fikirler var. <laughs> Kutunun altında kurşun işlemez fikirleri açığa çıkaramıyoruz. Heh, çıkardık. Oo, en sevdiğim. En sevdiğim ney? En sevdiğim ney olabilir? Arkadaşlar, taşıma çantası.
Bu.
Şu ben kutuyu atıyorum artık.
Bununla işimiz bitti.
Onunla işimiz bitti. <laughs> Onunla işimiz bitti. Bu deri çok güzel.
O dokunuşu. Gerçekten güzel. Deri bir çantası çıktı içinden. Ya gerçi ben de çıkacağını biliyordum ama içinde de şey gibi ee, hediye çantası gibi böyle içinde de abi kabloları var. Sar- sarılmış bir şekilde. Şöyle altın uç bir adet kablo. Şunları da şöyle attırayım, fıydırayım. Daha sonrasında bir tane daha bitmiyor. Açıyorum. Bir altın uç daha. Kablo. üç buçuk milimetre. Sonra bir kablo daha. <laughs>
Bu kadar ne kablosuymuş be?
Bu arada cidden üç tane kablo çıktı. Yani şöyle bir şey diyeyim. Bu orta yok. Bu normal düz kablo.
Standart üç buçuk milimetre.
Standart altın. Bu da aynı şekilde. Bu kısası. Bu da arkadaşlar bilen bilir şeyli.
Sanıyorum şu alet.
Ben sevmiyorum gerçi bunu. Sevenler var mıdır onu? Ama sevmeyeni daha fazla sanki bunun.
Sebep?
Şey şu muhabbet. Yani düz kablo değil.
Ha.
Bu çok fazla ağırlık yapıyor. Yani bunu atıyorum. Taktım bunu kulaklığa abi. Bunu da ses kartına ya da herhangi bir yere taktın neyse bu ağırlık yapıyor. Yani bir yere taktığın zaman bence ben sevmiyorum. Bu ağırlık yapmasını. Şurayı çekiştiriyor çünkü falan.
Ama ses açısından tam kaliteyi almak için mesela şu alete bunun takılması tavsiye edilmiyor.
Hı. Yani kanka ses açısından bu kablolar standart zaten. Daha iyi kablo almak istersen, daha fazla kalite istiyorsan parayı basıyorsun abi, alıyorsun kabloyu. Ama mesela bak şimdi buraya taktın diyelim. Anladım bak burada ağırlık yapıyor ve burayı çekiyor.
Evet. Bu sefer uçlarda belki de eskimeye sebep oluyor.
Bence güzel değil. Ha, seven vardır bilmiyorum. Gelelim kulaklığa. Gördün mü? Yine böyle iki naylon poşete sağ ve sol kapalı bir şekilde geliyor. Bu kulaklığın benim sevdiğim diğer yanı katlanabiliyor. Yani şu şekilde.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Ya da ne bileyim ters çevirip <laughs> Ters çevirmeyin. Şöyle bir özelliği. Bunu nasıl yapıyorduk lan? Ya, hah, şu.
Dur ya. Bunun tekniği neydi ya? Siz, lan siz de biraz gayret edin lan.
Şu mu abi arkadaşlar? Tam yapamadım şu anda. Ha, tamam. Şu. Şu şekle gelebiliyor. Katlanabilir bir kulaklık. Close diye geçiyor bunlar. Kapalı. Yani şu arkaları açık değil. Korkuyorum ama bir şey olacak diye de sağlam bu arada ha. Yani takur tukur ediyor fakat sağlam. Şu arkaları kapalı abi. Bu kapalı kulaklık. Açık kulaklıklara da ayrıyetten bakabilirsiniz. Ben evde çalıştığım için bir de e, ses mes geliyor dışarıdan. O yüzden e, yani ses geliyor dediğim e, kayıt yapacağım zaman e, açık kulaklıklarda mikrofona ses gidiyor. Vokal kaydı yaptığınız zaman ya da sesini açtığınız zaman dışarıya gidiyor, duyuluyor. Ama bu kapalı kulaklıklarda o seviye daha da düşük. Ağırlık olarak ağır. Yani çok hafif değil. Ağır bir kulaklık bence. Üst tarafı ve kulaklık pedleri uzun süre kullandığınız zaman aşınabilir.
Bu pedleri <clears throat> yakına alalım istersen. Genelde çünkü ben kulaklığa ne zaman baksam hep pedlerini görmek istemişim.
Evet, pedleri e, sanıyorum deri ped. Bunlar e, zamanla aşınıyor. Ama bakalım, test edeceğiz. Bu üstündeki kafa tarafındaki yer yumuşak. Şimdi bir takacağım. Right'ı left'i var mı diye bakıyorum. Yazdığı bir yer. Evet, şuralarda yazıyor. Şurada yazıyor right left. Yani kimisinin içinde yazıyor, kimisinin şurada yazıyor normalde. Değişiyor. Bunun buralarında yazıyor. Bir takayım bakayım kafada nasıl duracak. Yani bence güzel emcüklüyor kulağı. Kulak güzel. Yani dışarıyı güzel kesiyor bence. Bu arada şurada bakın beyaz bir şey var. Parça var. Şurada da beyaz var. Şöyle takıp bunu o tarafa döndürüyoruz. Yani böyle yaptığınız zaman bakın çıkmıyor şu an. Sola döndürüp çekiyoruz. Takarken de hafif solda kalıyor bu beyaz. Taktıktan sonra döndürüp tekrar aynı hizaya getiriyoruz. Herhangi bir çıkması da yok. Ama dediğim gibi burada fazladan bir parça var. Bunun rezonansa ya da e, sağ sol dengesindeki frekans cevabına etkisi var mı? Bunu tabii ölçmek lazım. Kabloyla bir de deneyeceğim. Takacağım.
Bunu da böyle bir aşağı göndereyim. Hop. Yani güzel. Ama bu büyük ihtimal bir etki yaratacak. Çok az da olsa, yani bunu şu an mühendislik boyutunda incelemiyoruz. Ama şu an verdiği hissiyat, çantası, içinden çıkan kabloları, kulaklığın yapısı alınabilecek güzel bir home studio kulaklığı. Başlangıç için olabilir. Daha sonrasında olabilir. iki bin dört yüz iki bin beş yüz civarı bir fiyatı var. Bence gayet güzel. Şimdi bir iki bin dört yüz iki bin beş yüz gibi bir fiyatı var. İnternetten bakabilirsiniz fiyatlarına. Şu an güncel fiyatlarını bilmiyorum. Değişmiş olabilir. Ama ev stüdyosunda kullanılabilecek başlangıç olabilir, orta seviye olabilir. Orta seviye olmasa da başlangıçla orta seviye arası desek daha mantıklı olur. Fiyat performans olarak da en çok önerilen birinci, ikinci sırada gelen bir kulaklık. Şu özelliği var. Ses tasarımı yapıyorsanız, müzik yapıyorsanız kullanabiliyorsunuz. Günlük dinleme için de kullanabiliyorsunuz. Harici olarak bu e, kulaklığın internet sitesinde yazana göre bu kulaklıkta oyun da oynayabiliyorsunuz. Yani adamlar bunu sadece bir stüdyo yapalım diye bir düşünceye girmemişler. Hem günlük kullanım hem stüdyo hem de oyun oynarken bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Taylan'a vereceğim zaten, bir oyunda test edecek, e, kullanacak. Oyunda nasıl bir ses durumu var onu da deneyecek. Daha sonrasında yorumlara falan yazar, yazarım herhalde. Çünkü bu video kutu açılışıydı. Öyle ayrıntılı bir inceleme değildi. Ben verdiğim paradan ve gelen üründen çok memnunum açıkçası. Çok da hoşuma gitti. Tabii dinleyip de bir bakmamız lazım. Bakalım dinleyeceğim, yorumlara yazacağım nasıl olduğunu. Görüşürüz.